Şükür mutfak masam yarın geliyor. Kızlar ben bugün böyle bir köfte aldım. Çok güzel bir abla köfte yapıyor. Aldım. Böyle bir de soğanı falan böyle doğradım. Soğanı böyle zeytinyağına bastım. Kalıba böyle. Kalıba bastım. Öyle duracak. Bunu pişirdikten sonra bunu üstünde közlemesini yapacağım. Yani öyle suyu muyu koymayacağım. Su köftesi değil. O yüzden daha da tadı güzel olacak. Yağımı bekliyorum. Yağı da az buraya sıvısını az koydum yağın. Tabii bundan sonra masam geldiği zaman şey yapacağım size. Kız canlı yemek yapacağım. Canlı canlı. Bir saatimi size vereceğim canlıda. Evet. Tabii yemek yapalım. Akşama doğru kocalarımız geldi tamam. Esra'yı dinleyelim, dedikodularımızı dinleyelim. Oradan biriktirdiklerimizi alalım. Benim sayfamda dedikodularını, yorumlarını yapalım. Gündemi yapalım, tamam mı? Öyle hem de ben de size yemek yapacağım. Makine de böyle dönecek dönecek duracak. Makine arıyorum. Anoveyy. Bakın kızlar ne yaptım? Köfteyi çevirdim değil mi? Çevirdim. Buraya sarımsaklı domatesimi de soğanımı da böyle aldım. Beraber kenarda kenarda pişiriyorum. Neden? Köfteye de onun tadı girsin. Çok güzel zeytinyağıyla yapıyorum. En azından yediğim zaman zeytinyağının tadını almak istiyorum. Ne yapacağız buraya? Biber dökeceğiz. Yemekler kusursuz günlerimizde başlayacak ya. Buraya şimdi ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Pul biber. Bir iki kaşık pul biber. Ezilecek oradan, yanacak. Salça falan kullanmıyorum. Kızlar salça kullanmayı da sevmiyorum. Salçanın tadı başka, başka salçalar başka yemek. Ne yaptık? Yumurta aldık. Arasına yumurta isteyen koyabilir. Ben böyle şuraya kadar koydum. Koydum. Yumurta böyle kendi kendine dağılmadan pişecek. Ben böyle istedim. Bugün canım böyle yanında da bir yumurtayı böyle koyun pişmemesini istedim. Böyle. Köfteyi ayrı da yiyebilirsiniz. Bunu da ayrı yiyebilirsiniz. O da bir zevk meselesidir. Ama karıştırmıyorum kendisini. Böyle o da pişecek. Öyle mi kız? Anam ne lezzetli ne lezzetli. Oy Hans. Ben Hans'a ne yemekler yapıyordum ne yapıyordum. Mutfağın özü. Ben bu acı medyanın kızıyım diyorum ya. Boşuna diyorum. Ulan acı medya sen beni alamadın. Ne yemekler döktürecektim orada döktürüştürecektim. Sen dur az kaldı. O yemekteyiz hepsinden sollayacağım. Her gün 4'te ben de varım. Zuhal Olcay sana rakip. Cemile Kaya geliyor. Dedikodu da yapacağım.